Doğayla ve Onur'la Minecraft oynuyoruz.
Bilgisayarın pili yere düştü.
Bölüm ikiye hoş geldiniz.
Eve başladık mı biz? Ev yapmaya hiç.
Ev yapmaya başlamadık. Daha yeni orman bulmuştuk. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ha doğru, ben bunu.
Siz yokken hiç oynamadık. Bir blok bile kıpırdamadık. Doğa kıpırdamış olabilir. O doğa yani, ona aldırış etmeyin. Hatta fırın koymuş adam buraya.
Evet abi.
<clears throat> Benim başka bir...
Ve şu anda çok kasıyor.
Aa, süre mi başlatmalıydım ki?
He?
Dur, başlattım süreyi şimdi. Birazcık da geç başlasın.
Ah.
Baştan başlamayacağız, merak etme. Da oğlum gece oluyor.
Bence ben yerin altına ev yapalım derim ben. Ya da senin fikrin de olur.
Yerin altından skeleton sesi geliyor.
Çok korkunç.
Hayır, gelmiyor.
Neredesin?
Aşağı indim. Hadi oğlum ev yapmaya başlasan. Ne olacak? Alt üstü creeper, sadece ölürüz, bir şey olmaz. Beynimiz patlar. Al şu ağacı kes.
Of, senin şeyin var mı hiç?
Neyim? Evet var.
Bende var. Sende de var. Onu demeyecektim. Bu arada başladı mı video?
Evet.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Köpek var burada. Ve çok baklı. Baltan var mı?
Hayır. Ama şeyim var.
Ha. Bende de var bunda.
Neyse. Liseli gençlere dönmeyelim. Zaten daha altıncı sınıfız, ne liseli genci, neyse. Neyse tamam, sustum.
Üniversiteliyim oğlum ben. Ben üniversiteliyim artist.
Odun kes.
Ar
Abim tek odun kes.
Of. Madem telefon cebinde. Onunla şaşkın.
Öyle şeyler değil mi?
Neden?
Copyright diye bir şey varmış.
Nereden öğrendin?
Reklam reklamdan şey yeriz.
Harbi mi? Sustum ben abi.
Bana şey versene. Pickaxe.
Bir saniye al. Gel atayım. İstersen yapayım vereyim taş.
Taştan yap, evet.
Ha var bende senin. Ama birazcık kullan.
Ben kömür arayayım azıcık.
Onur tam da yere atmıştım, gel al.
Ki, tamam alıyordum. Niye geri aldın?
Ben de kömür yapayım biz birazcık abi.
Ne yap?
Arkamdan kapı. Maden arayacağım. Sen evi tamamla.
X X-ray yok değil mi Onur?
Yok.
Ha, tamam.
Kömür buldum.
Yuh. Ben de kömür yaptım.
Ciddi ciddi kömür buldum. Senin şu duvardan bir tane kazdım, kömür çıktı.
Harbi mi?
Evet.
Ne kadar acı bir durum.
Kesin o şekilde diamond da kaçırıyoruzdur ama neyse.
Boşver. Sık. Sık yalnız. Nasıl bir sözcük? Creeper! Uç evimden uç. Uç. Patlama.
<laughs> Da buradan duydum.
Kürek düştü. Kürek düştü.
Nasıl kürek düştü?
Bildiğim patladı. Kürek düştü yere.
Creeper'dan mı?
Evet. Aa bak seni görüyorum.
Şaka mısın?
Şaka yaptım.
Hadi kapat oğlum, kapat.
Creeper'a kürek attım yani. Kürekle vurmadım, direkt kürek attım.
Ben geçen gün şey yaptım.
Gıt gıt.
Odun topluyor musun? Kılıç yaptın mı?
Topladım biraz var. Hayır, yapayım mı?
Ben bir tane odun alayım şuradan. Allah, zombi geliyor. Allah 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 Allah.
Şimdi sonra vereceğim. Yiyeceğim.
Doğa.
Video çekiyoruz. O zaman yemeyeceğim.
Evet beyler, Doğan'ın annesi. Evet, dört dakika.
Tanıştırayım. Benim annem annem siz. Aha.
Ne geliyor arkamdan?
Creep. Ender. Enderman ve Creeper var. Saklan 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 saklan. E yedi. Yedin. Oo. Aha. Aha bir şey oldu bana.
Allah, arkanda creeper var Doğa. Ha, yedin.
Creeper yok da zombi ve skeleton var.
Yaşasın. Bir tane taşla. <gasps>
Creeper. Ben sen yalan söylüyorsun.
Galiba arkanda creeper varmış.
Olabilir. Ne zombi? Ben de çok lag var abi.
Yerim, yemişim survival'ını.
Creative mi aldın?
Hayır.
Ha, iyi.
Havaya bak.
Aha. Onur çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Aha Enderman, vallahi Enderman. Yemin billahi Enderman.
Gözüne ok girmiş. İğrenç.
Bir de Enderman gözüme girmiş. Ne kadar kötü bir kötü bir
Steve'inkine girmemiş en azından.
öldürdüm vallahi. Girseydi. Çok kötü lag var abi. Karlar uçuyordu az önce.
Çok şükür dördüm oldu. Copyright'ın ne olduğunu öğrendin mi?
Ya öğrenmedim de öyle bir şey var yani. Copyright diye bir şey var ama tam nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum yani.
Birazcık galiba fazla yaptım.
Hadi ev yap. Abim tek.
Bana reklam yapma diyor, kendi yapıyor.
Şşt, çaktırma oğlum.
Tamam, çaktırmıyorum. Arkadaşlar Onur reklam yapıyor. Hiç çaktırmam ben. Hiçbir şey çaktırmam.
Ya onlara söyle de o, o adamlar duysun da şeyler duymasın. Lan kılıç mı atmıştın sen bana?
Neler? Hı hı.
Haber verseydin keşke.
Ne oldu?
Başkasını yaptım.
Şunu. Bir, iki.
Ne yapıyorsun oğlum?
Battık. E, bir mahsur mu var? İstiyorsan yapmayayım.
Ben merak ettim.
No. Ve ağacın yanındayım.
F, F, diğer haritanın diğer haritanın seed'ini alıp onu da mı başlatsaydık? Seed'i.
Neyi?
Haritayı.
Hangisiydi?
Ya eski ben çok güzel bir ev yapmıştım ya. Çekil.
Ha, hatırladım. Çekildi.
Bakalım kaç dakika? yedi dakika. Yeter bence bu video.
Eyvah.
Ne?
Ya on dakika yapsaydık.
Yok yeter bu kadar. Sonra şimdi hemen bir tane daha başlarız. Doğa doğa arkanda.
Oğlum ne geliyorsunuz? Yemişim.
<laughs> Çok çok komik patladı ama.
Yemişim oyunumu. üç metre uzamdan da patlayabiliyorsa yani.
Neyse Doğa, hadi durduruyorum videoyu. Bay bay.